Herkese merhabalar. Bugün nostalji serimizden devam ediyoruz. Ee, bugün Pioneer K sekiz bin altı yüz kafa, K yedi bin iki yüz kasa, e, geldi. Yani kasaya sekiz bin altı yüz kafası takılmış. E, cihaz çalışıyor. E, sadece iki cihaz arasındaki fark, e, bunda bu metre olmadığı için kasada kafadaki bu metreyi çalıştırmıyor. O da böyle bunlar çalışıyor fakat e, bu metre sinyali olmadığı için onu oynatmıyor. E, cihazımız geldiğinde hiç çalışmıyordu. E, anakartında arızalar vardı. Komponentler falan patlamıştı. Onları falan değişimini sağladık. E, cihazımızın film yolu, e, yoktu. Film yolu ve konnektör değişimini sağladık. E, cihazımızın kaseti de çalışmıyordu. E, cihazın kaset bölümünde de, e, kaset kontrol kartına daha doğrusu, e, arıza vardı. E, kontrol kartını komple yenisiyle değiştirdik. E, tamirine uğraşmadık. Elimizde yenisi vardı. Direkt yenisini taktık. E, cihazımıza A U X girişinden, I P bus girişinden, e, Bluetooth montajı yaptık. E, cihazın anakart bakımları, kaset, e, kristal temizliklerini gerçekleştirdik. Cihazın şu anda her şey olması gerektiği gibi dört dörtlük bir şekilde çalışmaktadır. E, şu anda radyo çalışmakta. Kaset.
Bilmem bana ne oluyor. Yüzüme çekmem artık.
Bu da Bluetooth.
Blow out the fire. Don't be so shy. You're right, you're right. Take off my clothes. Oh, bless me, Father. Don't ask me why.
Kaset bölümü hiç çalışmıyordu. Yani sıfır tepkiydi. Evet. Bu kaset de benim kendi kasetim.
Bilmem bana ne olur.
Evet, bu gibi cihazların, e, bakım, tamiratı, onarımını gerçekleştirmekteyiz. E, bu gibi arızalı arkadaşlar varsa bana alttaki numaramıza ulaşabilirsiniz. Mesaj yoluyla arayarak gerekirse. E, herkese kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Şehir benim içimde.